Hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar ondan vazgeçmiyor. Beşiktaş uzun süredir transfer gündeminde olan Fransız futbolcu Armand Laurienté'yi ara transfer döneminde kadroya katmak istiyor. Trendyol Süper Lig'de sezona iyi başlayamayan Beşiktaş devre arası transfer döneminde yapacağı takviyelerle takımı güçlendirmek istiyor. Siyah beyazlarda yönetim ara transferde hücuma takviye yapmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmaları sürdüren Beşiktaş Armand Laurienté'yi izliyor. Fransız yıldız hem kanatlarda hem de forvette görev yapabiliyor. Laurienté'nin ismi yaz transfer döneminde gündeme gelmiş fakat transfer bitmemişti. Sergen Yalçın Fransız ismin transferine onay verdi. Bu sezon Serie A'da on maça çıkan yirmi altı yaşındaki yıldız iki gol kaydetti, bir de gol pası verdi. İtalyan ekibi Sassuolo'da oynayan Laurienté için bu kez daha kararlı bir şekilde adım atılacak. Teknik direktör Yalçın takımın hücum hattındaki eksiklikleri